Kıymetli hocalarım, sevgili bilim adamları, İstanbul depremiyle ilgili sürekli konuşuyorsunuz. Kumburgaz fayı kırılırsa şöyle olur, Adalar fayı kırılırsa böyle olur, Silivri fayı kırılırsa böyle olur. Bakınız, ben size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biz 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerini yaşayana kadar Doğu Anadolu fayı üzerinde sadece Gölbaşı Türkoğlu arasındaki bir segmentin kırılacağını zannediyorduk. Bütün bilim insanlarının, hepimizin düşüncesi böyleydi. Gölbaşı Türkoğlu arasındaki 100 kilometre uzunluğunda bir fay kırılacağını zannediyorduk. Bunun üreteceği depremi hesaplıyorduk. Ama biz 6 Şubat'ta öyle bir deprem yaşadık ki bizim değil, ülkemizdeki bilim insanlarının değil, dünyadaki bütün bilim insanlarının ezberlerini de bozan bir deprem yaşadık. 6 Şubat'ta Pazarcık'ta meydana gelen deprem Hatay'a kadar, Malatya'ya kadar yaklaşık 400 kilometrelik bir fayı kırdı. Buralarda da daha önce depremler olmuştu. Bununla da yetinmedi. Yaklaşık kuş uçuşu 100 kilometre uzağımızdaki Elbistan fayını, diğer adıyla Çardak fayını da tetikledi. Orada da 7.6 gibi çok büyük bir deprem üretti. Kıymetli bilim insanları, Kuzey Anadolu fayı ülkemizin bir gerçeği. Marmara Denizi'ndeki kısmı da bir gerçek. Buradan meydana gelecek bir deprem de Kahramanmaraş depremlerinde olduğu gibi yakın segmentleri de tetikleyebilir. Hiç beklemediğimiz bir depremle karşılaşabiliriz. Kahramanmaraş depremlerinde 6 Şubat depremleri ülkemizin gerçek simülasyonunu yaptı. Nereler yıkıldı? Nerelerde en çok hasarlar oldu? Bunu biz gözlerimizin önünde göre göre yaşayarak anladık. Sevgili bilim insanları, biz depremin ne zaman olacağını bilemiyoruz. Böyle bir teknoloji yok. Var diyen, tahmin bile eden yalan söyler. Bilim adamı falcı değildir. Ancak depremin nerede olabileceğini ve hangi zeminlerde, hangi yapılaşma yapılan yerlerde en çok hasarların, insanların öldüğünü de biliyoruz. Ülkemizde yaşanan bütün depremlerde bunu gördük. Lütfen İstanbul depremini de yorumlarken, tahmin ederken Kahramanmaraş'ta yaşadığımız depremi unutmayın. Kahramanmaraş depremini iyi inceleyin. Her şey burada. Gerçekleşti. Gerçek olanı yaşadık. Kıymetli bilim insanları. Bilim insanı falcı değildir. Lütfen bilimsel seviyelerinizi muhafaza ediniz. İnsanların sizlerin doğru söylediğini düşünerek sizlere saygı duyduğunu, o düşüncelerini, duygularını zedelemeyiniz. Bütün bilimsel çalışmalarınıza saygı duyuyoruz. Ancak bilimin de bir seviyesi, bir doğruluğu var. Ona göre kendinizi kontrol edin. İnsanların size karşı olan duygularını değiştirmeyin. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.